EUREN. EUREN hemen bakalım. Adam dedi ki bu hisse uçacak kaçacak. Biz de dedik ki burada. Arkadaşlar dedik bakın yüzde otuz hissedeyim. yüzde yetmişi nakite çıkıyorum. Altın alıyorum dedim. Size uyardım. Ee, gittiniz uçacak kaçacak diyenleri izlediniz. Ben size söyledim o zaman. Hatta dediniz ki endeks düşmez, borsa çıkar. <laughs> Bir sürü şey söyle, laf söylediniz bir de bana. Evet, e, EUREN hissesine bakalım. EUREN hissesini sen e, bir milyon zararda olman normal. Az bile yani şu anda. Daha da zarar ettirebilir bu. Bence maliyetini düşürebilir misin bilmiyorum ama e, bunda acil maliyet düşürmen lazım. Paran varsa tabii. Paran yoksa yapacak bir şey yok. Vallahi bunların hatası da kolay kolay telafi olmuyor. EUREN hissesinin arkadaşlar hala düşebileceği yeri var. Buradan tepki yapar sadece bu hisse. Allah'tan tepki yapabilir. Belki orada e, maliyetin çok yüksek değilse belki zararını çıkartırsın. EUREN burada bir trend yapmış. Ve bu trende göre de devam ediyor yoluna bak. Görüyor musun? Burada bir trend yapmış. EUREN hissesinin aşağıda hala düşebileceği yüzde yirmi seviyesi var. O da en kötü yeri değil. Burası sadece desteğe. Bence düş-, düşer bu. yüzde otuz, yüzde kırka kadar düşebileceği yeri var. Bana göre önlem alınması gereken yeri var. Yukarıda da tepki yapar bu. yüzde yirmisi var. yüzde yirminin üstünde belki fitil yapabilir. Yani fitilden kastım hani böyle bir yukarıda fitil yaptırıyorlar ya, o da şu. Bak şu. Şu. Güzel ama güzel bir fitil yaptırabilirler. Yine yüzde kırk civarı olabilir. Yüzde, yüzde elli diyor da yüzde kırk desen ona. Yani benim diyeceğim şu arkadaşlar. EUREN hissesinde maliyetinizi düşük tutun. Üstü de direnç zaten biraz zor gider bu da. Ee, maliyetinizi düşük tutun. Söyleyeceğim şimdi orayı. Şurayı yapar bence. yüzde yirmi aynen öyle. yüzde yirmi yüzde otuz fazla. Fazla bir şey beklemeyin yukarıda. Endeks dönmesi lazım. Endeks dönmediği sürece fazla bir şey beklemeyin. Şimdi arkadaşlar EUREN hissesinin kendi grafiğinden izah edeyim. Yukarıdan aldıysan yanlış yerden almışsın. Alınmaz. Alınmaz. Bu hisselerin alım yerleri bak. Daha buralar yani. Buradan toplanır aslında bu hisse. Bak daha toplanacak yere gelmiş. O da bütün parayla yine alınmaz. Ee, şimdi dedik ki arkadaşlar yüzde yirmi, on bir buçuk ama ne dedik? yüzde yirminin altına kayabilir. Bence on liraya kadar kayar bu hisse. Bak yüzde otuzu on lira. Hatta on dokuz arası bir seviye. Oraya kadar paranız olsun. Buradan alıyorsanız on liraya ve dokuz liraya kadar düşecekmiş gibi paranız olsun. Eğer elinizde malınız varsa arkadaşlar on yedi buçuk ne dedik? Üstünde biraz yapabilir yirmi liraya kadar bak. Bence yirmi liradır orası. yüzde otuz beş zaten az değil. Evet, on lirayla yirmi lira bandında bu hisse. Evet, o zararda olan arkadaşım. Hissenin maliyetini bence on sekiz yirmi arası bir şey tut. Orada zararın çıksın.
E, yirminin üstünde de riske atabileceğin bir miktar bırak. Hani endeks falan düzelirse belki biraz fazla yapar. Ama bana kalırsa on sekiz yirminin altına çek maliyetini. Çekebiliyorsan. E, aksi halde zararın çıkmaz senin. Kesinlikle daha da alta çekebilirsen daha iyi olur. Çünkü on beşte bir direnci daha var bunun. E, şey, on yedi buçukta pardon. E, şimdi yazayım daha iyi anlarsın. Diyor ki EUREN hissesi hala düşebileceği yeri var. En şey, kötü yeri değil burası. Ama buradan da tepki beklenir. E, endeks de yapacak zaten. Endeksle birlikte yapar. Yukarıda on yedi buçuğu var. yirmiye kadar gördüm arkadaşlar. yirmi liranın üstü endeksin düzelmesi lazım. Piyasaların düzelmesi lazım. Ancak o zaman olabilir. Ee, bana kalırsa on yedi buçuk yirmiyi kıramayacakmış gibi maliyetini düşük tut. Orada en azından zararın çıksın çok zarardaysan. Aşağıda da on bir buçuk desteği var on liraya kadar. Hatta dokuz on lira arası düşünürseniz iyi olur. Sanki orada fitil yapacak gibi. Yani aşağıda dokuza ona kadar düşecekmiş gibi de paranızı ayırın. Piyasa aralığı bu hissenin on lirayla yirmi lira arkadaşlar. on liraya kadar da düşer. Kimseye hesap soramazsın. yirmi liraya kadar gider. Kimseye niye gitti diyemezsin arkadaşlar. Çünkü piyasa aralığı bu, bu hissenin. on liraya da düşer, yirmi liraya da çıkar. Yani bunu yapan zaten tahtacılar. Tahtacılar hisseleri piyasa aralığında gezdiriyor. Siz de zarar ediyorsunuz. Niye? Bilmiyorsunuz ki siz piyasa aralığını. Adam biliyor. Diyor ki ben bu hisseyi on liraya kadar manipüle ederim. Oradan da diyor yirmi liraya götürürüm. yüzde yüz para kazanırım diyor. Küçük yatırımcı da kafasına göre giriyor işte. Nereden girdiyse on yediden giren zarar ediyor. on ikiden alan o da beklemiyor fazla. on liraya düşüyor diye satıyor. on liradan alan benim gibi adamlar da yirmi liraya gidip tahtacıyla birlikte satıyor, para kazanıyor. Yani burada profesyonellik gerekiyor arkadaşlar. Siz nasıl biliyor musunuz? Sizin işiniz şuna benziyor. Yani yeni gelen küçük yatırımcılardan bahsediyorum. Okyanusta bir tane sandaldasın böyle ufak. <laughs> Yani böyle bir rüzgar çıksa devrileceksin yani. Öylesiniz borsada arkadaşlar. Çok tehlikelisiniz siz ya. Çok tehlikeli adamsınız siz. <laughs> Ben korkuyorum sizden.